Ama bugünkü gençliğin bu ülkenin geleceğinden umudu kalmamıştır. En milliyetçisinden en tarafsızına kadar, en solcusuna kadar fırsat bulsa ülkeyi terk edip başka diyarlarda hayat kurmaya çalışacak bir gençliğe Atatürk bu ülkeyi emanet etmedi. Bu ülkeyi Türk gençliğine emanet ederken Mustafa Kemal Atatürk bize de siyasetçilere de onlara yaşanabilir bir Türkiye'yi kurma görevi vermiştir. Bu görev sorumluluğuyla huzurunuzdayız. Yoksa mesele eğer bizim açımızdan siyaset yapmaksa sadece, eğer mesele bizim açımızdan bir yere yamanmaksa, Harun gibi geldiler, Karun gibi gittiler diyenler bir yere yamanmadı mı? Hesap vereceksin diyenler bir yere yamanmadı mı? Efendime söyleyeyim, bu ülkeye bakan yapılmadı mı? İçişleri Bakanı olmadılar mı? Başbakan olmadılar mı? Dolayısıyla değerli arkadaşlar, mesele o buysa eğer, aynı teklifler bu kardeşinize de yapıldı. Gitseydi, ister iktidar partisinden, ister ana muhalefet partisinden, ister diğer kurulan partilerden çok rahatlıkla bu teklifleri aldık. Elimizin tersiyle ittik. Dedik ki bir, biz siyaseti düz bir çizgide yapacağız. Omurgalı bir çizgide yapacağız. Başladığımız